Günaydın, İstanbul trafiğini çekiyorum size. Saatlerimiz 06.35. Bakın. Köprü yolundayız. Şu anda trafik akıcı ama yoğun. Gidiyoruz efendim. Bazı araçlar, demin bunu çekmeden önce aklıma gelen tek şey bazı araçların nasıl drift yaptığını size göstermekti ama biraz önce iki tane geçti. Umarım başka çıkmaz. Ben size gösteremeyeyim, önemli değil. Ama başka çıkmasın. Yeter, ne bu ya, ne bu? İnsanlar kendi hayatlarını hiçe sayıyorlar. Kendi hayatlarını hiçe saymanın yanı sıra maalesef başkalarının da hayatlarını hiçe sayıyorlar. Evet, ileride biraz trafik tıkanıyor gibi görünüyor. Şimdi biz şeridimizden hiç ayrılmadan devam edelim. Pazartesi sabahı saat 6.30 itibariyle trafik niye tıkanır onu da bilmiş değilim. İşte bu drift atanların yüzünden. Bir sağ bir sol bir orta şerit. Bakın 4 şeritli yoldasınız. Bu 4 şeritli yolda neden başka bir şeyler, başka hareketler yapmak istersiniz ki? Şimdi birazdan şu anda Kavacık Kavşağı'na doğru geliyoruz. Evet, Kavacık Kavşağı'nı görüyorsunuz. Anadolu Hisarı, Kavacık Kavşağı ve buradan devam edelim. Köprüye doğru gideceğiz bakalım. Bakalım köprü bu hafta itibariyle hangi renklere bölünmüş? Hangi renklerde köprü ışık verecek bize? Hangi renklerle ışıklandırılmış köprü? Çok rahat bir şekilde direksiyonumun önüme koydum. Benim araba kullanmamı hiçbir şekilde etkilemiyor. O yüzden de rahat bir şekilde size trafiği gösterebiliyorum efendim. Evet, trafik polisleri de yoldalar. Sabah saati falan demiyorlar. Polislerimiz yoldalar. Şimdi gidiyoruz bakalım. Şu köşede, şu virajı döndükten sonra köprü karşımıza çıkacak. Ama biraz köprüye doğru trafik olacak gibi görünüyor. Sanki bir yavaşlama var. Belli olmaz. Bu geçici bir yavaşlama da olabilir. Gerçek bir yavaşlama da olabilir. Bakalım, gidelim gidelim göreceğiz. Sağ şerit akıyor. Sol şerit durdu. Devam edelim. Allah Allah, pazartesi sabahı köprünün ışıklarını yakmamışlar. Niye yakmamışlar acaba? Bilmem. Birinin kafasına esmiş herhalde. Ben bu sabah bu köprünün ışığını yakmayayım demiş. De. Niyesini bilemedim. Bazen yeşil yanıyor, bazen kırmızı yanıyor. Ben de size göstermiştim daha önce kırmızı yandığı halinde. Neden bu trafik bu kadar dolu? Kaza mı oldu? Ne oldu acaba? Şöyle bir bakalım. Biraz ilerler. Oo, köprünün üstü de dolu. Allah Allah. Herhalde bu pazartesi sabahı trafiği. Efendim işte İstanbul son dakika görüntüleri burada. Yaklaşık 3 dakikadır size bunu seyrettiriyorum. Eğer önemli bir şey olduysa onu da çekerim. Şimdilik hoşça kalın. İyi günler, iyi haftalar, bereketli haftalar olsun hepinize. 8'de buluşalım efendim Cem TV ekranlarında sabah, her sabah saat 8'de hem de 96.4 Cem Radyo'da buluşacağız. Nilgün Bakkaloğlu, hoşça kalın.